Sivas Solo 2010 Arsız Bela Fit Serzeniş yani Malatya.
Beni bırakıp ellere kaçma, canımı iste bunu bana yapma. Bitsin ömrüm senin yanında, yarim dur dur beni anla.
Dur hatırla şimdi o yemeğini, benden başkası olamazdı hani. Mutlu edecek mi seni bir başkası? Kan ne olur gitme dur be aşkısı. Allah'tan tek dileğimdin sen, nasıl da sevdim göremedin ki sen. Canımı koparıp da götürme benden, öldürme beni sevdiğim hadi gel. Düşünmüyorsun sen benim halimi, deli gibi sevdim bu da yetmedi mi? Kim ne verecek ki benden başka, sevebilir mi seni ben gibi hala? Yok aşkım anladım sonunda sen gideceksin, koydun kafana. Ama bir tanem şunu da unutma, dönersen eğer yokum ben anla.
Beni bırakıp ellere kaçma, canımı iste bunu bana yapma. Bitsin ömrüm senin yolunda, yarim dur dur beni anla.
Ağlama lan yeter artık kalbim, bunalıma girdim ben kederliyim. Hadi beni sevemedin anladım aşkım, nasıl oldu da sen ellere geçtin. Bırakıp da beni sen ellere kaçma, çok sevdim ha sana göre saçma. Ben gibi sevebilecek mi asla, ben gibi sevebilecek mi asla. Zaten anladım ki gözlerinden sen gideceksin erkenden. Hiç ayrılık yok seveceğiz derken ayırdın ellerini ellerimden. Bir rüzgar gibi geldin geçtin, sen beni değil lan elleri seçtin. Ellerinle beni sen ölüme ettin, o piçi de sen ben gibi sever misin?
Beni bırakıp ellere kaçma, canımı iste bunu bana yapma. Bitsin ömrüm senin yolunda, yarim dur dur beni anla. Beni bırakıp ellere kaçma, canımı iste bunu bana yapma. Bitsin ömrüm senin yanında, yarim dur dur beni anla.